Selam arkadaşlar. Ülkeler Okul'dan yeni bölümüne <clears throat> hoş geldiniz. Bu arada birazcık hastayım. Boğazım kötü birazcık. Neyse, şimdi sizi hemen videoya atıyorum. Geç. Şabi Suri, Şabi Suri ve Seva. Şabi Suri. Biz geldik kanki. Evet, biz geldik Suriye kanki. Şabi Su. <laughs> İlk ben gel. Aa, Suriye ve diğer arkadaşlar gelmiş ya. Neyse, ben yerime geçeyim. Tüm sınıf gelir. Selam çocuklar. <coughs> Selam öğretmenim. Evet çocuklar, bugün dersimiz mat, yani matematik. Yes be, matematiğim çok iyi İngiliz öğretmeni olarak. Evet çocuklar. 30 çarpı 4 kaç eder bakalım? Türkiye, senden başlayalım. Öğretmenim neden? Sus ve gel. Tamamdır Birleşmiş Devletler öğretmeni. 4 çarpı 4 kaç eder? Kaç eder? Söyle. 304 eder öğretmenim. Neden lan? 30'un yanına 4 eklersek 304 olur hocam. Onun için 304. Buna Türk mantığı derler. Yanlış. Geç. Lan sizin yüzünüzden teneffüs çaldı ya. Hadi gidelim. Türkiye orada bensiz bensiz işler çeviriyor. Bakayım be. Güney Kore, ben seni her zaman koruyacağım. Ben de seni Türkiye, elimden geleni sana vereceğim. Bak sen, bak bak. Şimdi ben Türkiye'ye işini göstereceğim. Güney Kore, ben bir tuvalete gidebilir miyim? Git kardeşim git. Sağ ol, ben gidip geliyorum. Gelir birazdan umarım. Gel lan buraya şapşal. Lan ne yapıyorsun burada Azerbaycan? Seni dövmeye geldim lan. <laughs> Gel ana. Ne oldu lan burada? Azerbaycan'da bana düzgünce bir olayı anlatır mısın? Üf, peki ya. Güney Koreli olan <laughs> sevginizi kıskanıyorum. Bu neden başta demedin ki, seni de grubumuza alabilirdik. Gerçekten mi? Evet ya, tabii ki. <laughs> Beni bile dövdün var ya, ben bile istiyorum şu anda Azerbaycan. Olur. Üçlü arkadaşlar, üçlü. Salam çok. Lan oğlum, Azerbaycan öğretmen bildiğin uyuyor mışıl mışıl. Evet, hadi dışarı çıkak.
Puh, olur. Oğlum okuldan kaçalım mı lan? Oğlum Safi babam izin vermez. Ya oğlum yani bir bahane bulacağız artık. Ya abi ya geri sınıfa mı dönsek? Yok oğlum bak bende daha iyi bir mantık var. Lan siz dışarı mı çıktınız Azerbaycan? Evet Polonya, ne yapacaksın? Sadece sordum be, ne abarttınız. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Bakın arkadaşlar. Saati tam 14.49 yaptım. E yani erken çıkacağım. Evet oğlum, hatta benim bir zil çalma şeyim var. O şarkıdan zil çalıyor. Onu da yapalım. Tam olsun. Vallahi yaptığımız çok... Sus le. TMM TMM. Tamamdır, ben geçiyorum. Hazırsınız, başlıyor. Hala mışıl mışıl uyuyor ya. Şey bence işe yaramayacak ya. Göreceğiz de KKTC göreceğiz. 1, 2, 3 başlattım kornayı, gidiş müziği bu. Du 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 du. Div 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 div. İkincisini de yap. Tamam. 23 Nisan kutlu olsun. Ay zil çaldı, hadi çocuklar gidin. Ne? Oğlum saat daha ne ara 14.49 oldu oğlum? Olur hocam, olamaz mı? Hadi çıkın bari. Yes be. Ama Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan siz müdür odasında. Neden hocam, biz ne yaptık? Önceki bölümde Yunanistan'ı dalmıştınız bakıyorum. Ho hocam, o biz değildik ya, başka bir bayraktı o. Susin lan. Hemen müdür odasına. Müdür bey mi desem, öğretmen bey mi desem? Çünkü hem öğretmenimiz hem müdürümüzsünüz. Hadi neyse de oğlum, onlar bizi 1 milyon kere dövdü. Ama bizi görüyorsun müdür bey. Doğru hocam ya. Yani onlar da bizi dövdü. Evet ya abi ya, ara sıra bizi dövüyorlar. Ama kamera kayıtları hep bozuk diyorsunuz. Çocuğum ben yalan mı söylüyorum? Bozuk ya kamera kayıtları işte, görmüyor musunuz lan? Oğlum gerçi doğru söylüyor ya. Hep Yunanistan bize kavga ettiği zamanlar kapalı oluyor. Şanslarına bak. Neyse neyse ben Yunanistan'ın babasıyla da konuşurum. Yani babası değil de kendisiyle konuşayım. Hadi siz gidin. Birinci disiplininiz. Bir daha alırsınız vallahi sınıftan. Ay iki tane daha alır sınıftan gidersiniz he. Tamamdır hocam, biz gitmeyiz. Siz rahat olun. Ben de gitmem ben de. Hadi şimdi gidin. Oh be. Oğlum erken çıktık. Ya oğlum Türkiye nasıl böyle şeyleri akıl edebiliyorsun? Vallahi ben bilmem, aklıma geliyor. Bu arada arkadaşlar herkesin 23 Nisan bayramı kutlu olsun. Bu video 23 Nisan günü yapılmıştır. Bay bay.